Son ceset kimsenin sürünmeden giremeyeceği dar bir tünelin içinde sıkışmış halde bulundu. Kolları ters kırılmıştı. Dişleri kendi dilini ısırmaktan paramparçaydı ve yanındaki taş duvarlarda parmak tırnaklarıyla kazınmış onlarca isim vardı. Unutulmuş bir yazıyla. Hepsi aynı kelimeyi tekrar ediyordu. Dinleyen, dinleyen. Peki bunu yapan neydi ya da kimdi? Dinleyen bir sonraki kurbanını mı bekliyordu? Görüntüdeki tek ışık onun kafa lambasındandı. Ama son saniyede mağaranın daha derinlerinde ikinci bir lamba yanıp söndü. Peşinden gitmeye cesaretin var mı?
Bekledik, hatırlıyoruz.
Niğde ilinin hemen dışında, Gümüşler Manastırı kalıntılarının altında, Türkiye'nin en az anlaşılan yeraltı labirentlerinden biri bulunuyor. Turistler sadece küçük bir bölümünü görebiliyor. Bir koridor, birkaç oyma, solmuş freskler olan bir oda. Ama asla görmedikleri, 1974'te kapatılan doğuya inen yol. Bilinmeyen ellerce yontulmuş, Hristiyan keşişlerin ihtiyacından çok daha derinlere inen bir patika. Yerliler bunu tedirginlikle anlatırlar. Adını Dinleyenler Çukuru koymuşlar. Dinleyenin Çukuru.
1981 kışında Ankara destekli bir arkeoloji ekibi Kapalı Kanada indi. Belgesiz kalan manastır bölümlerini keşfetmek için. 4 erkek, bir kadın, sadece biri döndü.
Dar, spiral şekilli oyuklar keşfettiler. Oymalı değil, taşın içine bükülmüş gibiydi. Çevrilen semboller tercüme edilemedi ve yıkılmış bir şapelin sunağının altında buldular. Bir çukur, mükemmel yuvarlak, 10 metre çapında, binlerce küçük yumruk büyüklüğünde oyukla çevrili. Her biri insan dişleriyle dolu. Kemik değil, sadece diş ve üzerinde antik Luvca yazıyla hiçbir şey söyleme çünkü o aşağıda dinliyor.
O asla dinlemeyi bırakmadı. Şafağa kadar 3 kişi kayboldu. Biri yanmış, ters çevrilmiş, ağzı dikilmiş halde bulundu. Kalan tek kişi Doktor Hakan Sertoğlu akıl hastanesine kaldırıldı. Son sözleri kimsenin yayımlamaya cesaret edemediği bir günlüğe karalanmıştı. Yürümüyorlar, sürünmüyorlar, duvarlardaki çatlaklardan açılıyorlar. Aşağıda bağırmak işe yaramıyor çünkü ses yankılanmıyor.
1998'de yerel bir grup öğrenci kapalı doğu bölgesine gizlice girip Anadolu'nun unutulmuş yerlerini belgelemek istedi. Meydan okumayla girdiler. Çekimleri 2 hafta sonra yüzeye yakın bir sırt çantasında bulundu.
Beklenenden çok daha karanlık tünellere indiler. Grafitiler bitmişti. Duvarlar pürüzsüzleşiyordu. Sonra biri dedi ki, "Şunu duyuyor musun?" Ses analizi seslerin arkasında bir şey olduğunu gösterdi. Bir gecikme, yankı değil, cevap. Fısıltı onları takip etmiyordu, önlerinde bekliyordu. 7. kata ulaştıklarında kamera sallanmaya başladı. Ellerinden değil, yerden.
Çekimi durdur. Daha fazla konuşma.
Cesetleri bulunamadı. Sadece içten çatlamış kamera lensi. 2017'de bir manastır nişinde bulunan bir günlük Dinleyen hakkında ilk yazıyı ortaya koydu. 1894'te keşiş Theodorik tarafından yazılmıştı. Tuz ve zincirlerle alt dua odasını mühürledik. O artık taşların içinden konuşuyor. Biz üstünde uyuyoruz ama o uyumuyor. Bir ayin sırasında bir çırak yanlış kelime söyledi. O gece kulaklarından kan geldi ve ağzıyla adını tavan tahtalarına kazıdı. Günlük aniden bitiyordu. Son sayfa yırtılmıştı. Sadece bir cümle kalmıştı. Suskunluk bile onu besler. 2011'de Felix halka açık yoldan saparak gizli bölgeye girdi. Son karesi ölümünden sonra yüklendi. Bir Azize Basil freskosunun arkasındaki dar yarığı gösteriyordu. İçinden geçiyor, gülüyor, sonra fısıldıyordu. Sanırım yeni bir oda buldum. 7 dakika boyunca yürüyor, duruyor, saklanıyor ve ağlamaya başlıyordu. Çığlık atmıyor, koşmuyordu, sadece diz çöküp ağlıyordu. Son görüntüsünde Felix bir duvara yaslanmış, arkasında bir spiral oyulmuş, etrafında 7 derin çizik vardı. Bir hafta sonra Frankfurt'ta bir metro bankında uyurken bulundu. Ağzı kanlı, hafızası yok. Kendisi hakkında soru sorulduğunda sadece "Yer altındaydım ama gökyüzü dinliyordu," dedi.
2023'te YouTuber Tom Dive mağaradan canlı yayına başladı. "Tamam millet, yasak bölgedeyim, bakalım her şey yalan mı?" dedi. Saat 2.44'te yayın dondu. Binlerce izleyici son 0.5 saniyede bir şey gördüklerini iddia etti. Bir duvar nefes alıyor, çökmüyor, hareket etmiyor, sadece nefes alıyor. Kanal silindi. Kullanıcı tarafından değil, başka biri tarafından. Gümüşler Manastırı sadece taş ve sessizlikten ibaret denir. İnanca adanmış, kayaya yontulmuş bir anıt. Ama yeterince derine inenler bilir. Manastırın altında bir şey var. Keşişlerden daha eski, insandan daha eski, hafızadan daha eski. Yürümüyor, konuşmuyor, dinliyor. Eğer bir gün Niğde'de kendini bulursan ve gitmemen gereken bir tünele çekildiğini hissedersen ve kendi sesin olmayan sesler duyarsan, şunu unutma, suskunluğun bile duyulur ve bir kez o seni duyduğunda asla unutmaz.
Şimdi adını biliyoruz.
Eğer gerçek korkuyla yüzleşmeye hazırsan, abone ol ve korkunç hikayelerin devamı için bildirimleri aç. Yorumlarda sen de Gümüşler Mağaraları hakkında ne düşündüğünü paylaş ya da kendi korku deneyimini anlat. Hikayeyi beğendiysen karanlık sırları keşfetmeye devam etmek için like butonuna basmayı unutma. Anadolu'nun derinliklerinde yankılanan sesler seni bekliyor. Cesaretin var mı?